Merhabalar, Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuzda tarçın elması, graviola, soursop veya guanabana olarak bilinen bu meyvemizden bahsedeceğim. Kendisi tropikal, egzotik bir meyvedir. Ee, anavatanı bilinmeyen bir meyve ancak genel olarak Karayipler, Orta Amerika ve Güney Amerika civarı olarak geçmekte. Ama anavatanı kesin olarak bilinmiyor maalesef ki. E, bu bitkimiz yüksek nem ve ılık kışlar seviyor. Eksi bir dereceye kadar dayanabilen bir bitki. Bazı yerlerde ise eksi üç dereceye kadar dayanabildiği söyleniyor. Tabii ki de büyük ihtimalle e, olgun ağaçlar için geçerli bu. Küçük ağaçlar o kadar soğuğa e, kaldıramıyorlar. dokuz metreye kadar büyüyebilse de dokuz metreyi de geçebiliyor. Yerini çok severse. Genelde yedi metre e, boya ulaşıyor. Tarçın elmaları nemli sulak toprak seviyorlar. Nemli sulak toprakta çok güzel gelişiyorlar. Ancak genelde her türlü toprakta rahatlıkla yetişebiliyorlar. Kuraklığa da dayanıklı bir bitki. Tabii bu olgun ağaç için geçerli. Genç ağaçlar için, yani genç fidanlar için geçerli değil. Zaten suyu çok seviyor ve suyu verdikçe daha da güzel gelişiyor ve daha da güzel büyüyor. Kendisi de hızlı büyüyen bir bitki bu arada. Aynı şeker elmasında olduğu gibi şeker elmaları da hızlı büyüyor. Bu da orta ila hızlı arasında değişiyor. Biraz bitkiye de bağlı ve çevre koşuluna da bağlı büyüme hızı. Dediğim gibi kuraklığa da dayanıklı olsa da büyük ağaçlar kuraklığı tolere edebilmek için maalesef ki yapraklarını döküyorlar. O yüzden mümkün olduğunca e, nemsiz ve susuz kalmamalı. Çünkü suyu seven bir bitki. Üretimini de tohumla yapabilirsiniz. Tohumdan e, kolayca çimleniyor genelde. Bizimkiler bayağı uzun sürmüştü. Ama bu biraz tohuma da bağlı ve çevre koşuluna da bağlı. Yarı odunsu çelikle de üretimi yapılabilmekte. Şimdi meyvesinden bahsetmek istiyorum. Meyvesini çiğ veya pişmiş olarak yiyebilirsiniz. Ayrıca meyvesini unlu mamullerde, tatlılarda, dondurmalarda da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sanırım sütle karıştırıp dondurmada kullanıyorlar bunun meyvesini. Genç sürgünlerinde, yani bu yeni şöyle taze sürgünleri de pişirip sebze olarak yiyebiliyorsunuz. Tabii ki de fazla aşırıya kaçmadan tüketmeniz gerekiyor. Bu bitkinin de toksisitesi var. E, sapları yani dalları ve tohumları zehirli arkadaşlar. E, onu onları kullanırken, meyveyi yerken daha doğrusu tohumlarını ısırmamaya dikkat edin. Isırıp parçalamamaya dikkat edin. Dediğim gibi zehirli ve sapları da tahriş edebiliyor deriyi.
E, meyvesine geri dönelim. E, daha doğrusu yenilebilirliğine. Yapraklarından da korosol çayı denen bir çay yapılıyor ve bu çayın çok lezzetli olduğu da söyleniyor. Biz şu ana kadar daha denemedik arkadaşlar. Belki daha sonra inşallah ileride çayını da deneriz. Ben de tadını merak ediyorum doğrusu. Meyvesi genelde bir kilo oluyor ancak büyük ihtimalle sıcak iklimler için geçerli bu arkadaşlar. yedi kiloya kadar da çıkabiliyor. Ve gene sıcak iklimlerde, e, yıl boyu meyve verebiliyor. Geçenki videoda, yani tarçın elması videosunda da bahsetmiştim. Genelde Annona ailesinin bazı türlerinde tozlaşma problemi var. O bu türde de var. Hermafrodit olsalar da çiçekler birbirini yakalayamadığı için meyve tutumu az oluyor. Bu, e, tarçın elmasında da geçerli. Onda da tozlaşma problemi var. Bu yüzden elle tozlaşma yapmanız daha iyi olur. Ancak kendi kendine de meyve tutuyor ve böcekler de meyve tutmasına yardımcı oluyor arkadaşlar. Son olarak tadından da bahsetmek istiyorum. Tadı genelde ananas, e, ekşi çilek, elma ve muz karışımı olduğu söyleniyor. Ve biliyorsunuz ki genelde, e, bu meyvenin kansere çok iyi geldiği bilinmekte. Tüm kanser türlerine iyi geldiği biliniyor. Onun dışında bağırsak rahatsızlıkları, e, mide problemleri, e, grip, soğuk algınlığı gibi hastalıklara da iyi gelmekte. E, çayı zaten çok popüler. Endonezya'da da genelde bitki, yani yaprakları bitki çayı olarak çok satılmakta. Orada çok kullanılıyor. İltihap ve kanser için çok kullanılıyor Endonezya'da. Dediğim gibi genel olarak çok faydalı bir bitki. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım söylemeyi unuttuğum bir şey yoktur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.